Uzun yıllar boyunca Elazığ İller Bankası Bölge Müdürü olarak görev yapan, daha sonra İller Bankası İzmir Bölge Müdürlüğü görevine atanan Elazığlı Selahattin Özsoy, AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olmak için görevinden istifa etti. 12 Aralık 1964 tarihinde Elazığ'ın Palu ilçesinde doğan Selahattin Özsoy, ilk orta ve lise öğrenimini Elazığ Palu'da tamamladıktan sonra 1988 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldu. İş hayatına serbest mühendis olarak başlayan Özsoy, askerlik hizmetini yedek subay olarak yerine getirdi. 1989 yılında İller Bankası Elazığ Bölge Müdürlüğü'nde inşaat mühendisi olarak göreve başlayan ve sırasıyla mühendis, baş mühendis, şube müdürü olarak görev yapan Özsoy, 2008-2014 yılları arasında 6 yıl Elazığ Bölge Müdürlüğü görevini yürüttükten sonra İzmir Bölge Müdürlüğü görevine atandı. Elazığ'daki pek çok sivil toplum kuruluşunda üye ve yönetici olarak görev alan Özsoy, İller Bankası Elazığ Bölge Müdürlüğü görevi sırasında pek çok belediyenin altyapı ve üst yapı projesinin gerçekleşmesinde önemli katkılar sundu. 7 Haziran 2015 tarihinde yapılacak 25. dönem milletvekili seçiminde AK Parti'den aday adayı olmak üzere 6 Şubat 2015 tarihinde İller Bankası İzmir Bölge Müdürlüğü'ndeki görevinden istifa eden Selahattin Özsoy, Okan Üniversitesi'nde işletme dalında yüksek lisans yapmakta. Selahattin Özsoy evli ve iki çocuk babası.